Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Kendi saatimizde, kendi günümüzde tekrar da yayındayız. Yine önemli konularla sizlerle beraberiz. Bugün yine e, Selahattin Demirtaş'ı konuşacağız. Selahattin Demirtaş'la ilgili bir flash gelişme var. Yalnız bu haber dikkatimi çeken bir şey var. Hiçbir e, muhalif medyada da verilmedi. Sadece bir kanal, bir iki kanal dışında gündeme getirilmedi. E, madem onlar gündeme getirmiyor, bizler gündeme getireceğiz. Sesimizi gür bir şekilde duyuracağız sevgili dostlar. Sizler de hazırsanız birazdan başlayacağız. Fazla uzatmayacağım. Bugün keyifli bir yayın bizi bekliyor sevgili dostlar. Hem Facebook'tan izleyen hem YouTube'dan izleyenler keyifli bir yayın bizi bekliyor. Onun için sizlerden ricamız yayına bol bol beğeni ve paylaşım yapmanız. Çünkü sesimizi duyurmamız lazım. Sesimizi milyonlara ulaştırmamız lazım. İki gündür sizlerle beraber değiliz. En azından bunun telafisini bu haberle yapmış oluruz. Ee, inşallah sizlere faydalı, güzel e, bilgiler veririz. Sizler de e, iyi ki Metin Güneş'i takip ediyoruz. İyi ki Metin Güneş e, haber yapıyor dersiniz diye düşünüyorum. E, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. E, ses kontrollerimizi yapalım. Ses ve görüntümüzde herhangi bir sıkıntı, sorun yoksa yavaştan başlayalım sevgili dostlar. Yavaştan başlayalım. Facebook'tan da bizi izleyen dostlarımız bir onun yoklamasını da alalım. Yoklama alacağız bundan sonra arkadaşlar. Facebook'ta şu anda bizi dört yüz kişi izliyor. dört yüz kişiden kaç kişi bir paylaşmış? Onu da bir yoklamasını alalım. Paylaşanlar yorum kısmında paylaştım derlerse sevinirim. En azından kimler gerçek takipçilerimiz, kimler bizi destekliyor onu da öğrenmiş oluruz. Böyle heyecanlı bir şekilde başladık. İnşallah hepinizi mutlu ederiz, memnun ederiz. Hem YouTube'dan izleyen hem Facebook'tan bizi izleyenler. Evet. Ee, yavaştan başlayalım sevgili dostlar. Ee, sevgili reji e, haberi direkt ekrana yansıt. Evet, rejimiz haberi ekrana yansıtıyor. Diyor ki Demirtaş ve Kavala, Kavala için Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin gündeminde. Evet, bir toplantı gerçekleşecek biliyorsunuz. Selahattin Demirtaş için e, Avrupa İnsan Hakları Büyük Dairesi'nin derhal serbest bırakılması gerekir diye bir e, açıklaması olmuştu, bir kararı olmuştu. Türkiye'de e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne imza atmış arkadaşlar. Ben sizin şartlarınızı kabul edeceğim. Bunun ötesi yok. Ama ne yazık ki Selahattin Demirtaş'ın bir türlü tahliyesi gerçekleşmiyor. Sürekli yeni dosyalar e, karşımıza çıkıyor ve haliyle insanlar da bize soruyor. Çünkü Selahattin Demirtaş'ı en çok gündeme getiren gazetecilerden birisi benim. Emin ol, caddede yürüdüğüm zaman, sokakta yürüdüğüm zaman insanlar bana bunu soruyor. Hocam Selahattin Demirtaş neden bırakılmıyor? Selahattin Demirtaş neden hala cezaevinde diye soruyorlar arkadaşlar. <clears throat> Suyumuzu da içelim, su gibi aziz olur.
İnşallah bu e, hak ihlali de ortadan kalkar. Evet sevgili dostlar, başlayalım. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını uygulanıp uygulanmadığını denetlemek üzere bakın. Kararı uygulanmadığı ortada. Yani bunu denetlemek üzere on dört ile on altı Eylül tarihinde toplantı yapacak. Yani bugün zaten on dört Eylül, yani bir iki gün içinde toplantı gerçekleşecek. Komitenin görüşeceği davalar arasında iş insanı Osman Kavala ve ve eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın dosyaları da varmış. İnsan Hakları İzleme Örgütü, Uluslararası Hukukçular Komisyonu ve Türkiye Dava Destek Projesi, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi tutuklu İnsan Hakları Savunucusu Osman Kavala'nın serbest bırakılması karar veren Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararının uygulanma, e, uygulanmadığı için on dört on altı Eylül tarihinde toplantı yapacakmış. E, Türkiye aleyhine ihlal davası açmalıdır demiş. Evet. Türkiye karşısında ihlal davası açılması gerekmiştir. Şunu da e, eklemişler. Üç sivil toplum kuruluşu tavsiyesi komiteye sunduklarını bir sunumda Kavala aleyhine de devam eden yasal işlemde son gelişmeler hakkında güncellemeler sağlandı. Komitenin Eylül, Eylül toplantısına Selahattin Demirtaş'ı, bakın buraya çok dikkat edin. Komite bunu isteyecek. Burası çok önemli. Komite Eylül toplantısına Selahattin Demirtaş'ın derhal serbest bırakma emr- emreden bir başka AİHM kararını uygulamalı durumunda inceleyecekmiş sevgili dostlar. Çünkü derhal Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakın çağrısı vardı. Selahattin Demirtaş şu anda içeride tutulması bir hak ihlalidir. Evet, bir hak ihlalidir diyor. Yani e, bugün ayın on dördü, e, bugünden itibaren toplanmaya başlayacaklar sevgili dostlar. Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın e, derhal serbest bırakılması için. Evet, bakalım daha e, İnsan Hakları İzleme Örgütü ne diyor? İnsan Hakları İzleme Örgütü sayfasında yer alan bilgilere göre üç örgütün on dokuzuncu madde ve Uluslararası İnsan Hakları Federasyonu birlikte Demirtaş davasındaki gelişmeler hakkında Bakanlar Komitesi'ne bir görüş sunarak komiteyi Türk hükümetinin onun derhal serbest bırakılması sağlamaya çağırmaya çağırdı. İnsan Hakları İzleme Örgütü kıdemli hukuk danışmanı e, Reiti, Türkiye'nin Kavala kararını uygulama yükümlülüğüne ısrarlı ve açık bir şekilde karşı çıkması karşısında Bakanlar Komitesi Türkiye'ye karşı ihlal davası açmalı. Komite olma, olmasa tedbirlerin artırılması taahhütüyle Demirtaş'ın derhal serbest bırakılması için de çağrıda bulunmalıdır dedi. Ee, evet, AİHM'in on Aralık iki bin on dokuzda Osman Kavala'ya Kasım iki bin on yedide beri cezaevinde tutulan, e, tutan Türkiye mahkumunun amacını bir insan hakları savunucusu susturmak olduğunu karar vermiş. Benzer şekilde de AİHM yirmi iki Aralık iki bin yirmide Türk makamlarına Demirtaş'ın Kasım iki bin on altıdan e, beri tutuklu yargılaması çoğunluğu bo- boğmaya ve siyasi tartışma özgürlüğünü sınırlamaya yol açtığı söylemişti. AİHM'in Demirtaş'ın siyasi nedenlerle yargılandığı belirterek derhal serbest bırakılmasını istemişti. Evet, o dosyayı biliyoruz. Derhal Selahattin Demirtaş serbest bırakılması gerektiğini söylemişti. Bizler de takipçisi olacağız sevgili dostlar. Bu son iki günde ne olacak? Gerçekten bu son iki günde ne olacak? Selahattin Demirtaş şu anda neden içeride tutuluyor? Osman Kavala şu anda neden içeride tutuluyor? Yani bütün dünya, bütün Avrupa bunu biliyor. Ama maalesef şimdi kafada şöyle bir soru işareti de var. AİHM'in derhal serbest bırakın çağrısına Türkiye neden sessiz kaldı? Yani Türkiye serbest bırakmadığı halde Avrupa, Avrupa neden şimdiye kadar sessiz kaldı? Bu da işin ayrı bir boyutu. Tartışma boyutu arkadaşlar. Bu da işin gerçekten ayrı bir boyutu. Yani e, takipçisi olacağız. E, gelişmeler oldukça bu konuyla ilgili sizlere aktaracağız sevgili dostlar. Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi için dediğimiz gibi devreye giriyorlar. İnşallah güzel e, bir haber çıkar. E, H D P eski eş genel başkanı Sayın Selahattin Demirtaş da özgürlüğüne kavuşur. Yaklaşık altı yıldır içeride tutuluyor. Yani düşünün, cezaevine girdiği zaman çocukları on iki yaşındaydı. Şu an çocukları neredeyse on sekiz yaşına girecekler ve çocukları, yani bir insan ailesinden uzak tutuyorsunuz ya. Ailesi cezaevi yolunda trafik kazası geçirdi. Ee, annesi hala ondan dolayı, o trafik kazasından dolayı mağdur durumda. Hiç kimsenin kimsenin ailesine bunu yapmasına gerek yok. Hakkı da yoktur. Ee, yani Selahattin Demirtaş Diyarbakır'da bir cezaevinde tutulabilirdi ama maalesef Edirne'ye, yani sadece Selahattin Demirtaş'a eziyet değil, ailesine de eziyet çekiyorlar. Daha önce de bu defalarca gündeme gelmişti. Ee, Selahattin Demirtaş'la ilgili haberimiz bu sevgili dostlar. Demirtaş için e, Avrupa İnsan Hakları Komitesi devreye girecek. Bir haber daha var. İlginç bir haber arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç bir haber var. Ee, Selahattin Demirtaş'ın adaylığı biliyorsun çok konuşuluyor. Selahattin Demirtaş Cumhurbaşkanı adayı olacak mı? Ee, H D P'nin Cumhurbaşkanı adayı Selahattin Demirtaş mı? Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak diye. Bugün A K P'den çok tuhaf bir açıklama geldi. A K P sözcüsünden Bülent Turan'dan çok çok tuhaf bir açıklama. Benim çok tuhafıma gitti ve bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. A K P'li Bülent Turan diyor ki H D P kimi isterse o Cumhurbaşkanı adayı olacak. Çok doğru. H D P kimi isterse o Cumhurbaşkanı adayı olacak. Hatta eksik söylenmiş. Eksik söylenen ne biliyor musunuz? H D P kimi Cumhurbaşkanı yapmak isterse o Cumhurbaşkanı olacak. Aday sadece değil.
Bana göre bu bir mesaj. Bu bir mesaj. Şimdi e, Selahattin, şimdi H D P'lere sorsanız aranızda e, H D P'liler bizi izliyor. Zaten bizim gene bizi izleyen hep H D P'li. Şu anda bizi izleyen H D P'li. Sizce madem Bülent Turan böyle bir şey demiş, A K P'li Bülent Turan böyle bir şey demiş, H D P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olsun? Veya Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olsun? Hani Bülent Turan diyor ya, Millet İttifakı'nın adayını H D P belirleyecek. Kim olsun sevgili dostlar? Selahattin Demirtaş mı olsun? Ya da Kemal Kılıçdaroğlu mu olsun diyecek H D P. Tabii ki e, Selahattin Demirtaş diyecek sevgili dostlar. Dilerseniz o haberin detaylarını da sizlere paylaşayım. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı tartışmalara ilişkin görülen o ki H D P kimi isterse Millet e, İttifakı'nın adayı da o olacaktır. Millet İttifakı'nın adayı aynı zamanda da H D P'nin dile getirdiği özgürlük ifadesini de aday olacaktır demiş. Özgürlük kötü bir söylem değil. Ben özgür olmak istiyorum. Hepimiz özgürce yaşamak istiyoruz. Ana dilimizde konuşmak istiyoruz. Özgürlük kötü bir şey değil. Yani sanki özgürlük kötü bir şeymiş gibi H D P özgürlüğü dile getiriyor ya. E, Millet İttifakı'nın adayı da onu söyleyecekmiş. Yani özgürlük kötü bir şey mi arkadaşlar? Bizi izleyen arkadaşlar. Özgürlük kötü bir şey mi? Kötü bir şeymiş gibi e, lanse etmeye çalışmış. E, AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan e, mecliste gazetecinin geliştiği sohbet toplantısında bir Ekim'de açılacak demiş meclis bu arada. Evet. Bir de sosyal medya ile ilgili e, söylemler de var. E, şunu da demiş sevgili dostlar. Diyor ki Cumhur İttifakı bu ülke için en güçlü seçenek olmaya devam ediyor demiş. E, görülen o ki H D P kimi isterse Millet İttifakı adayı olacaktır. Millet İttifakı'nın adayının aynı zamanda da H D P'nin de e, dile getirdiği Özgürlük İttifakı'na da Özgürlük İttifakı'na da aday olacaktır. Dün iktidara geldiğimizde H D P bir iki bakanlık verebiliriz diyen C H P'nin bugün adayı H D P belirliyor. Kendi aralarında bir mutabakata varamayanlar ülke yönetimine talip, trajikomik bir durum demiş. İşte bu yüzden AK Parti Cumhur İttifakı bu ülke için en güçlü, umut verici alternatif tek seçenek olmaya devam ediyor demiş. Kafaları çok karşı getirseler kanun teklifine destek verelim. İster bir yıl Kılıçdaroğlu, ister bir yıl Akşener, ister bir yıl Demirtaş'ın Cumhurbaşkanı adaylığı, ister altı ayda bir dönüşümlü olarak Cumhurbaşkanı. Yani bu e, biraz e, e, şey ironi yaparak e, Millet İttifakı'nı e, eleştirmiş sevgili dostlar. Selahattin Demirtaş, yani H D P, evet seçimin kaderini belirleyecek parti H D P'dir. Kilit parti. Bunu e, Bülent Turan da biliyor. Bunu Özgür Özel de biliyor. Bunu Meral Danış Beştaş de biliyor. Bunu M H P'nin grup başkan vekili de biliyor. Bunu sokaktaki çocuk da biliyor. Bunu bakkalcı da biliyor. Bunu marketçi de biliyor. Bunu berber de biliyor. Bunu bütün Türkiye biliyor. Bunu bilmeyen yok. Gerçekten bunu bilmeyen var mı arkadaşlar? H D P'nin e, seçimin kaderini belli edecek, H D P'nin kilit parti olduğunu bilmeyen var mı sevgili dostlar? Bana göre bilmeyen yok.
Ama böyle Ali Cengiz oyunları yaparak, H D P'yi dışlayarak bir yere e, gelemezsiniz. Her yayında da dile getiriyorum. Böyle H D P'yi dışlayarak, orayı dışlayarak, burayı dışlayarak e, bir yere gelemezsiniz. Zaten Selahattin Demirtaş'ın da bir uyarısı vardı. E, ittifaklarla ilgili bir uyarısı vardı. H D P'yi dışlayarak kesinlikle seçimin galibi gelemezsiniz. H D P sizi çarpar demiş resmen. H D P ile oyun olmaz demiş Selahattin Demirtaş. Bugün Selahattin Demirtaş'ın vermiş olduğu mesaj bu. Bizimle oyun oynamayın. H D P bu oyunları yemez diyor. Yani vermiş olduğu mesajda bu ortaya çıkıyor sevgili dostlar. Selahattin Demirtaş verdiği mesajda bu ortaya çıkıyor. Bir flash gelişmemiz daha var. Zamanın Başbakanı Ahmet Davutoğlu'ndan flash çıkışlar var sevgili dostlar. Flash çıkışlar var. Diyor ki Kürtler için federasyon kararı alınırsa Türkiye saygı göstermesi gerekir diyor. Evet, Fırat'ın ötesine geçemeyen diyen bir zamanın başbakanı bunları söylüyor. Ahmet Davutoğlu'nun o açıklamasını da e, sizlere okuyayım sevgili dostlar. Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu Suriyelilerin kendi kaderini tayin sürecinde Kürtler için federasyon kararı alınması halinde Türkiye'nin buna saygı göstermesi gerektiğini söyledi. Davutoğlu böyle bir durumda Suriye'nin topraklarının bütünlüğünü korunması ve Türkiye'ye yönelik herhangi bir güvenlik tehdidinin oluşmaması gerektiğini ifade ederek Suriye sisteminin nasıl olacağını ancak Suriyeliler karar verir. Davutoğlu tek şart olur Türkiye'nin böyle bir durumda Suriye'nin herhangi bir bölgesine Türkiye'ye dönük bir tehdit oluşması, oluşmaması ifadesini kullanmış. Suriye'nin toprak bütünlüğü korunmalı demiş. E, Rudaw'dan Maşallah Dahak'ın haberine göre Davutoğlu Kürtlerin Rojava'da Suriye Kürdistan'ı otonom özellik ya da federasyon talebine nasıl karşılıyorsun, destekliyor musun, e, karşı mısın sorusuna şu yanıtı vermiş. Suriye'nin bütün tarafları Kürtler, Türkmenler, Araplar, Sünniler, Nusayriler oturarak Suriye'nin geleceğini kendileri tayin etmelidir. Biz bir şey empoze edemeyiz, etmemeliyiz de ama Suriye toprakları bütünlüğüyle hale gelmelidir. Yani kısacası e, Suriye'de oluşacak bir federasyon, bir özellik e, Türkiye'nin ses çıkarmaması gerektiğini e, dile getirmiş e, Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu sevgili dostlar. Ya ne oluyor? Son günlerde ne oluyor? Neden Türkiye'nin gündeminde Kürt halkı var? Neden Türkiye'nin gündeminde Kürt liderler var? Neden Suriye konuşuluyor? Neden Rojava konuşuluyor? Neden Irak Kürdistan'ı konuşuluyor? Gerçekten ne oluyor? Ben bunu sormak istiyorum. Ne oluyor? Hayırdır ya? Düne kadar Kürtleri tanımıyordunuz. Kürtler yoktu size göre. Ne oldu da Kürtler kıymete bindi?
Gerçekten bu soruyu bütün samimiyetle soruyorum. Ne oldu? Evet, ben nedenini biliyorum. Nedenini çok sağlam biliyorum. Nedeni Türkiye'nin kaderini belli edecek gelecek seçimlerde belki kaç yılını belli edecek kilit, sadece H D P demiyorum, Kürtlerin ulaşacağı, Kürtlerin kaderi belli edeceğini. Evet, onun için Türkiye'deki bütün siyasi partiler, Türkiye'deki bütün siyasi partiler Kürt halkı üzerine konuşuyor. Kürt halkı neye karar verecek ve ne hikmetse birden Kürtlerin sorunu, Kürt sorunu şu anda sistem partilerin sorunu haline geldi. Ya düne kadar siz tanımıyordunuz. Kürt sorunu hatta yoktur diyordu. Hatta bazı partiler Irak'taki Mesut Barzani'ye terörist diyorlardı. Ama bugün görünen o ki Irak'a ziyaretler gerçekleşiyor. Paçavra dedikleri Kürdistan bayrağı önünde fotoğraflar çekilmeye başlandı. Bizim Kürt kardeşlerimiz, özellikle bizi izleyen Kürt kardeşlerimiz, H D P'li seçmenler, bu soruyu sorun. Bu soruyu kendinize sorun. Bilmeyenlere sorun. Neden bizim üzerimizde oynuyorlar? Neden şu an bize gelme zahmetinde bulundular? Neden her gün bizim ismimiz konuşuyor? Bunu sormaları lazım. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz onların koltuğunu sağlamlaştıracaksınız. Siz belirleyeceksiniz. Onun için e, Kürt halkı uyanık olması lazım. Neye karar verdiğini çok iyi izlemesi lazım. E, H D P, yani şu anda e, Türkiye'deki en büyük Kürt partisi H D P'dir. Evet, bir sürü Kürt partisi var ama en etkili parti H D P'dir. H D P'nin H D P'nin söylemlerini takip etmeleri lazım. Aynı şekilde H D P içinde bulunmaz bir fırsat var. Eğer H D P doğru emin adımlarla adım atmazsa emin olun şu anda nasıl Türkiye'deki siyasi partiler Kürtlerin ve H D P'nin oyuna muhtaçsa yarın H D P'de başka siyasi partilerin oyuna muhtaç kalacaktır. Onun için H D P'nin de e, doğru hamleler yapması lazım, doğru işler yapması lazım, e, bazı konularda öz eleştiri vermesi lazım. Küskün Kürtleri, H D P oy vermeyen Kürtleri ile ikna etmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu benim fikrim sevgili dostlar. Bu benim fikrim. E, onu da sizlerle paylaşalım. Evet e, sevgili dostlar, günün öne çıkan haberi bunlardı. Şimdi sizden rica ediyorum. İnandığınız değer neyse, inandığınız kitap neyse, bu konu şu an benim için son derece önemli bir konu. Allah rızası için Bu konu şu anda Türkiye'nin gündeminde olan çok çok önemli bir konu var. Ama maalesef hiç kimse gündemleştirmiyor. Hiç kimse gündemleştirmiyor. Yani beş dakikanızı daha ayırın, bu yayını izleyin. Şu an son beş dakikanızı ayırın. Bu benim söylemlerimi izleyin. Bir yanlışlık varsa ben de özür dilemeye de varım. Arkadaşlar, Türkiye'nin yarayan bir kanası var. Ne biliyor musunuz? Türkiye'de şu an yaklaşık yetmiş seksen bebeğimiz S M A tipi bir hastalıkla mücadele ediyor. Çok zor bir süreç. Çok zor bir süreç. Biz gazeteciler, ben gerçekten yoruldum artık. Yorulduğum konu ne biliyor musunuz? Her gün Instagram'da bir sürü aile bana mesaj yazıyor. Çocuğumuz ölüyor. Allah aşkına sesimizi duyun. Allah aşkına sesimizi duyun. Bize destek olun çağrısı yapıyorlar. Ve ben elimden geldikçe destek olmaya çalışıyorum. Instagram üzerinde yayın yapmaya çalışıyorum. Bu bana göre şu anki Cumhurbaşkanı koltuğundan da her şeyden de daha öte bir konu. Bu bir siyasi konu değil. Siyasi malzeme bile yapılamaz. Bütün Türkiye'de yaşayan, e, şu an bu yayınımızı izleyen bütün halkımızdan çağrımızdır. Bu söylemleri sonra bu videoyu keseceğim, paylaşacağım. S M A tipi çocuklarımıza destek olalım. Bakın, Türkiye o kadar kötü bir ülke oldu ki üç milyon, dört milyon euro aylık maaş alan bir futbolcu için televizyonlarda bağış kampanyası düzenlendi. Ve milyon dolarlar bağış toplandı. yirmi lira, on lira, elli lira. üç milyon aylık maaş alan futbolcular için bağış yapanlar. Siz bu S M A tipi çocukların durumunu niye gözünde canlandırmıyorsunuz? Neden destek olmuyorsunuz? Neden yirmi lira bağış yapmıyorsunuz? O T V kanallarını izlemeyin. O televizyon kanallarında durmadan futbol takımları için bağış toplayan kanalları izlemeyin. Silin. Silin. Eğer onlar bugün S M A tipi çocuklara destek çıkmıyorlarsa, televizyon, bakın bir saate bakar. Bütün televizyonlar sadece bir saat ortak yayın yapsınlar, yetmiş seksen bebeğimizi kurtarabiliriz. yetmiş seksene yakın bebeğimiz var, kurtarabiliriz. Şu anda sadece de Türkiye'de bu konuda duyarlı birkaç sanatçı var. Özellikle bunların başında Haluk Levent geliyor. Onun dışında duyarlı olan birkaç sanatçı var. Onun dışında kimse duyarlı değil. Bizim bebeklerimizin hayatı o futbolcudan daha önemli. O siyasilerin koltuğundan daha önemli. Gerçekten daha önemli. Ya düşünün. Çocuğunuz kucağınızda ölüyor. Ve bir şey yapamıyorsunuz. Kahrolsun para için ya. Para olmadığı için çocuğunuz ölüyor. Ne kadar acı bir durum.
Ne kadar acı bir durum arkadaşlar. Bu bilim bizim elimizde. Bu bebeklerimizi kurtarabiliriz. Bu şu anda anlat, anlattığım konu siyasi, siyaset üstü bir konu. Tartışması bile yapılamaz. Onun için sizlerden rica ediyorum sevgili dostlar. Bu yayını paylaşın. En azından belki birileri görür. Bu yayını o şeylerin gözüne sokmamız lazım. Futbolcu için para toplayan yayıncılar, yayıncılar var ya, isim vermeyeceğim. Kim olduğunu biliyorsunuz. Onların gözüne sokmamız lazım. Siyasi koltuk rant uğruna halkı sömürenlerin gözüne sokmamız lazım. Gözüne sokacağız. Belki biraz gözleri açılır, vicdanları eline verir ve bunun için bir şey yaparlar. Ya sadece emin olun bir saat ya. Bütün T V kanalları bir saat yayın yapsın. Bütün Türkiye kilitlensin, bağış kampanyasına kilitlensin. yetmiş seksen bebeğimizi kurtaracağız. Böyle bir sorunumuz artık kalmayacak. Bizler de artık her akşam Instagram'da para dilenmeyeceğiz ya. Dayanışma istiyoruz arkadaşlar. Bu konu için dayanışma istiyoruz. Bu her şeyden siyaset üstü bir şey arkadaşlar. Bunu siyasete karıştırmayın. Bu söylemlerimi söyledikten sonra arkadaşlar fazla uzatmayacağım. Fazla uzatmayacağım sevgili dostlar. Sizden duyarlı olmayı bekliyorum. Bağış yapacak durumunuz yok. Eyvallah. Serçaba, serselam. Ben sizden para istemiyorum. Bari bu videoyu kestikten sonra paylaşın. Belki durumu iyi olan insanlar bağış yapar. Ve belki yetmiş seksen bebeğimizi kurtarırız. Ya neden bu işi sadece Haluk Levent gibi sanatçıların e, sırtına bindirelim? Dediğim gibi arkadaşlar, mantıksızsa söyleyin mantıksız. Ya bir saat istiyorum ya. T V kanalları her gün magazin programları yapıyorsunuz. O sanatçı bu sanatçı şunu yaptı. Ya bir saatiniz yok mu ya? Vicdansızlar. Bir saatinizi bu çocuklara ayıramaz mısınız? Bütün televizyonlar ortak yayına girsin ya. Bütün siyasi temsilciler siyasi partiye destek versin ya. Sadece bir saat istiyoruz ya. Ben şu anda S M A tipi çocuklu hastalar aileleri için adına konuşuyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Bir saat bu ailelere bir zaman ayırın. Bir saat istiyoruz ya. Bir saat çok mu? Hayatınızda ne eksilecek? Futbolcular için verebiliyorsunuz. Futbolcular için gün, her gün yayın yaptınız ya. Futbol kulüpleri için her gün yayın yaptınız ya. Futbolcu maaş alsın, üç milyon maaş alsın diye insanlar yirmi, otuz, elli lira para atanlar oldu ya. Yazıklar olsun. Futbolculara para atıp da S M A tipi çocuklara destek olmayanlara yazıklar olsun. Yazıklar olsun arkadaşlar. Benden bu kadar. Bu akşam da Instagram hesabımda yirmi bir otuzda bir bebeğimiz için canlı yayınım olacak. Katılırsanız, destek olursanız sevinirim. Bu yayın, yine bu konuları orada da konuşacağım. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah destek olursunuz.
İnşallah destek olursunuz. Bu akşam dediğim gibi e, sevgili reji Instagram hesabımın e, şey hemen yapıştırdı. Arkadaşlar Metin Güneş yetmiş iki yetmiş ikide saat yirmi bir otuzda S M A tipi bir bebeğimiz için yayın yapacağım. Yayın yapacağım. Katılmak isteyen varsa, destek olmak isteyen varsa buyursunlar, gelsinler, destek olalım. Birkaç arkadaşımız diyor ki empati kursunlar. Arkadaşlar empati yüreği yok ki. Empati kuramıyorlar ki. Başlarına gelmeyene kadar bu duyguyu bilemezler ki. Ya babaları çadırda uyuyor ya. Kermes açmışlar, çadırda uyuyorlar. Çadırda uyuyan babalar var. Evlerine gitmiyorlar. Çadırda bir, bir umut diyorlar ya. Bir umut diyorlar. Ben bu gözlerle şahit oldum. Bu gözlerle şahit oldum sevgili dostlar. Bu gözlerle şahit oldum. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bu söylemlerim bir yere ulaşmıştır, bir fayda sağlanmıştır diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere sevgili dostlar.